Baysel, Ege Üniversitesi'nde sanat eğitimi aldı. Televizyona ilk çıkışını iki bin on dört yılında Yeşil Deniz dizisinden yardımcı bir rol ile yaptı. Daha sonra iki bin on yedi yılında İsimsizler dizisinde bir süre yer aldı. Ardından tarihi drama Payitaht Abdülhamid dizisinde Firuze rolünde oynadı. iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz yılları arasında Elimi Bırakma dizisindeki yardımcı rolüyle ön plana çıktı. Daha sonra suç drama dizisi Ramo'da küçük bir rolü vardı. iki bin yirmi yılında Sol Yanım dizisinde rol aldı. iki bin yirmi bir yılında romantik komedi dizisi Baht Oyunu'nda Aytaç Şaşmaz'la birlikte başrolde yer aldı. kırk yedinci Altın Kelebek Ödülleri'nde Yıldızı Parlayanlar ödülünü aldı.